Arkadaşlar yeniden merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyi.
Bir hafta ara verdik.
Evet.
Bu hafta yeniden sizlerle beraberiz.
Evet.
2 hafta o zaman.
O yüzden dolu. Daha da dolu.
Evet, 2 haftayı geride bırakmış olduk.
Evet.
2 haftanın ardından tekrardan
Aynen. Daha çok etkinlikler, daha çok kitaplar okuduk.
aynen öyle arkadaşlarımız ile beraber oluyoruz bu haftada. Peki nasıl geçti haftamız?
İyi geçti.
Güzel geçti.
Güzel geçti.
Güzel geçti. Muhammed de bizden beraber bu haftada.
Evet, böyle görüyorsunuz yukarıda.
Aynen öyle.
Benimkime de bak. Benimkime de bakın.
Evet, seninkine de bakıyoruz Muhammed Arif. Çok güzel. Genel yorumlarda şu da vardı. Küçük kardeşimizi de istiyorlardı bizden.
Evet, burada.
Evet, biz de davet ettik.
Muhammed Arif'i de görmek istiyorlardı izleyicilerimiz. Bu hafta da Muhammed Arif de bizlerle beraber oldu. Muhammed Arif nasılsın?
İyiyim.
Nasıl geçiyor günler?
İyi geçiyor.
İyi mi geçiyor? Koronavirüs ne yapıyor?
İş yapıyor.
İş yapıyor değil mi? Biz de bu yüzden evde kalıyoruz.
Hı?
Dışarı çıkmıyoruz değil mi? Neden?
Çünkü koronavirüs var.
Koronavirüs var. O yüzden evde kalmamız gerekiyor. Dışarıda insanlar var mı?
Evet.
Onlar niye gitmiyorlar evlerine?
Çünkü anne bizim evimize gelsin diye.
Bizim evimize gelsin diye gitmiyorlar evlerine. O zaman gelsinler.
Koronavirüsü karşı.
Tamam. Peki o zaman Muhammed Arif, ben şimdi ablalarına dönmek istiyorum. Onlarla biraz konuşacağız. Müsaaden var mı? Peki, teşekkürler. Neler yaptık bu hafta?
Kitaplar okuduk, el işleri yaptık.
Öncelikle tamam.
El işleri.
Ve Ramazan girdi bu arada. Ramazan'a girdik.
Hı.
Orada var. Yukarıda.
Ramazan süsleri hazırladık. Bir de kitapları geldi bize.
Harika. Kitaplarımız da geldi.
Evet.
Kitaplarımızı kargodan açma videomuz da var.
Bu da evet ona.
Evet.
Onu da izletelim arkadaşlarımıza.
Evet.
Sonra yine muhabbetimize devam edelim. Evet, kargomuz da geldi çocuklar.
Bir şey diyebilir miyim? Mesela oruç ya bir de. Böyle bunlar olması güzel bir şey. Böyle patlatıyorsun.
Neden? Öyle mi?
Evet.
Onu seçebilir miyim?
Seçemiyorsun çünkü bu listemiz bizim.
Kitaplarımız var.
Buradan takip edeceğiz.
Bu Meryem'in.
Evet.
Yazmıyorlar.
O zaman ayıralım kitaplarımızı.
Şöyle burada.
Bunlar benim.
Kitaplarımız var.
Ben kendi
Bu da sizin galiba.
Burada da
kitaplarımı alayım. Evet, bu da benim.
Abla ne güzelmiş.
var. Abi var.
Bu da benim.
Bu galiba benim değil mi?
Baba burası.
Bunlar benim.
Bu da benim galiba baba.
Yok.
Da bu benim.
O da senin.
Bunlar sizlerin.
Bu kimin?
O da benim.
Sorumluluk benim değil mi?
Bu?
Hı hı. O sizin.
Ayraç bizim. Ayraç. Ayraç. Ayraç buldum.
Bunlar da sizin.
Olur mu?
Evet.
Bu da seni baba.
Abla bu senin.
Bu da seni.
Aa bak.
Annenizin de kitapları var. Onları da arkaya bırakayım ben.
Bir şey açacağım. Şurada ayraçlar var. Evet, burada ayraçlar var. Koymuşlar galiba.
Evet. Bu da senin Zeynep.
Bak.
Peki. Onu da izlemiş olduk. Herhalde daha onlara vakit var. Ya da o gelen kitaplardan okuduğunuz hiç oldu mu?
Meryem okudu ama ben okumadım şu an.
Ben okumadım.
Senin okuduğun kitapları göster bizlere.
Ben okumadım.
Bu yeni gelen kitaplar değil mi?
Evet, yeni kitaplar böyle azimli olmak var.
Hı hı.
Ben de yeni kitaplarımı aldım.
Sorumluluk var böyle.
Güzel.
Benim iki kitabım var. İki kitabım.
Okudun mu bunları yoksa okuyor musun?
Okuyorum.
Okuyorsun. Harika, güzel. Zeynep Nida senin.
Bunlar da benim kitabım.
Yeni gelenler var mı içinde?
Hepsi yeni.
Öyle mi?
Evet.
Okudun mu?
Bunları okudum ama bunlar okumadım.
Ha, okumadığını söylemişsin zaten.
Evet.
Doğru. Söyle istersen bizlere.
Burada Ramazan Yağmuru adlı bir kitap var.
Hı hı.
Ramazan ayında olduğumuz için biz bunu istedik.
Evet, güzel.
Bir de Fikri Bol Fikri 2 var.
Hızlı hızlı geçelim istersen burayı.
Bunun diğer şöyle seri, başka bir serisi vardı. Onu okudum.
Evet, tamam. Videomuzu izleyenler hatırlayacaklar zaten.
Şöyle. Evet. Bunların iki tanesinden aldım.
Hı hı.
Aldık. Bir de Bilinmeyen Macera'nın 5 kitabı var.
Bilinmeyen macera.
Bu set.
O da set mi? Kaç kitap? Beşli kitap mı?
5 kitap, evet.
Harika, güzel. Onlar da sırada. Muhammed Arif bakmak istiyor. Ver istersen kendisine. Biz o zaman hemen şöyle okuduğumuz kitaplara geçelim.
Geçelim.
Hızlı hızlı geçelim çünkü iki hafta, yani ikinci hafta, hani bir videoya iki haftayı sığdıracağımız için evet bir sürü şey var.
Evet. Bir sürü şey var o yüzden.
Uzatmamak için hızlı hızlı geçmeye çalışalım bu hafta. Alalım Zeynep senden kitaplarımızın adını.
Kral olduğuna pişman olan eşek.
Hemen hatırlatalım burada okuduğumuz kitaplar bunlar değil mi?
Evet.
2 hafta boyunca okuduğumuz kitapları şu an Zeynep bizlere tanıtıyor.
Hı hı. Evet. Adil Davranıyorum diye bir kitap.
Hı hı.
Bunun içinde kitaplar da var. Öykülü öykülü.
Anladım.
Evet. İbn Sina.
Hı hı.
Evliya Çelebi var.
Evet.
Evet, düştü. Ah.
Tamam. Sorun değil.
Seyit Onbaşı var.
Evet.
Aziz Sancar.
Hı hı.
Nikola Tesla.
Hı hı.
Yunus Emre.
Evet.
Bir de bunlar set bu arada. Albert Einstein, Leonardo da Vinci, Şimdi bu set bitti. Setti bu. Aliya İzzetbegoviç var.
Evet.
Ona başladığımı söylemiştim size önceki hafta değil, ondan önceki
Ama
Evet.
hafta.
Üçüncü videomuzda.
Evet.
onlar yeni kitap.
Hangileri yeni kitap?
Bunlar mı?
Evet, onlar yeni kitap. Zeynep ablan söyledi zaten.
Tolstoy, İnsan Ne ile Yaşar adlı kitap.
Evet, güzel bir kitap bu arada. Yaşıma göre uygun kitaplar okuyacağımızı söylemiştik. Ama sanki biraz daha çıtayı yükseltmişsin. Tolstoy İnsan Ne ile Yaşar kitabı da o yükseltmiş olduğun çıtaya uygun bir kitap.
4 kitap var, 4 hikaye var bu arada bunda.
Evet.
Bazıları böyle biraz zor, yani kelimeler biraz zor anlaşılıyor ama ders alıyor bazıları.
Hı hı. Ve güzel.
Peri Tozu, Çilek ile Badem, bu arada iki kitap.
Hı hı.
Çilek ile Badem, bir de Hastalık ve Sağlık.
Evet.
Bunlar. Acar'ın Kurnazlığı.
Hı hı.
Bunu ben Meryem'in Kurnazlığı <laughs> diye okudum.
Meryem Kurnaz mı?
Bazen böyle yaramazlık falan yapıyor.
Kurnazlıkları var diyorsun.
Hı hı.
Hızlı hızlı geçelim. Hani detay girmeyelim. Başlıkları söyleyelim.
Bunları okumuştum. Yine Muhammed sayesinde bazen okuyorum yine bunları.
Hı hı.
Akıllı Keloğlan.
Abla, ben onları severim.
Hı hı. Evet. Muhammed'in kitapları onlar değil mi? Muhammed Arif'in kitapları Zeynep ablasına vermiş. Peki.
Mor Çiçek ve Şemsiye.
Hı hı.
Bunlar da set. Poyraz Doğum Gününe Davetli.
Evet.
Bu. Sihirli Tohum.
Hı hı.
Elif'in İlk Namazı. Bir de Nesibe'nin İyilik Anlaşması. Bu da iki kitap.
Hı hı. Güzel.
Bu da zaten yine Muhammed'in yaşlarına göre kitaplar.
Güzel. Teşekkür ediyoruz. Zeynep Nida, okumuş olduğun kitaplar harika kitaplar.
Biraz fazla kitap.
Karışık gitmişsin. Hem çıta yükseltmiş olduğun kitaplar var hem de normal.
Biraz.
Yaşından daha küçüklere uygun olan kitaplar da var. Onları da okumuşsun. Karışık bir şekilde gitmişsin. Ama her şeye rağmen okuman güzel. Meryem'e dönüyoruz. Meryem, yeni gelen kitapları bize tanıtmıştın.
Evet.
İki tanesini okuduğunu söylemiştin.
Yok, okumaya başladım.
Okumaya başladığını söylemiştin. Peki okumuş olduğun kitaplar neler 2 hafta boyunca?
Doğru söylüyorum. Bu da adil davranıyorum. Kitapla aynı.
Hı hı.
Setler. Bunda da öykülü. O da.
Öyküler var.
Evet. Bu da Küçük Prenses.
Hı hı.
Bunun setleri de var. Onu da göstereceğim. Onları da okudum.
Evet.
Küçük Prenses var.
Güvenli Okul Servisi.
Hı hı.
O da Salih Dede'den.
Hı hı.
Sen okumaya başladım diye işaretlemiştim.
Evet. Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler. Bu da Küçük Prenses'in seti. Anadolu Masalları. Bu da setten birisi.
Evet.
Kırmızı Başlıklı Kız. Tutarlı Olmak var. Bunda da öykülü öykülü şeyler, başka hikayeler de var.
Arkasında da testler var.
Hı hı.
Evet. Duyarlılık. Onda da aynısı.
Evet.
Bu ikisi de özgüven ve misafirperverlik. Bunlar da dördü de bir set.
Set kitaplar onlar da.
Bu kadar.
Harikasınız. Çok teşekkürler. Bu arada neler yaptık biz etkinlikler olarak?
Evet.
Onları da söyleyelim.
Şöyle kalemlikler yaptık.
Harika.
Ben ilk mi göstereyim, Meryem mi ilk göstersin?
Sen
Fark etmez.
Şöyle bir kalemlik yaptım. Annem de biraz yardımcı oldu.
Hı hı.
Şöyle biraz iple açılıyor.
Evet.
Böyle. Kalem süsleri. Hem şöyle kalemlere böyle takabiliyoruz.
Hı hı.
Göstereyim.
Neden yapılıyor? Bezden mi yapılıyor bunlar?
Keçe.
Keçeden yapılıyor.
Evet, bunu buraya soktuğunuzda, bu arada bu koronavirüs.
<laughs> Evet.
Evet.
Ama daha ziyadesiyle bana şeyi andırdı. Susam Sokağı vardı bir zamanlar. Orada yeşil bir karakter var da şu an adını hatırlayamadım. Biraz ona benzettim ben.
Evet, böyle kalemlerimiz var.
Ama onlar
Hı hı.
Bunlar da süsler çıkarabiliyoruz, çıkarmayabiliyoruz.
bizim değil.
Güzel.
Böyle kalemlikler.
Meryem'de de aynı şeyi görüyorum ama farklı renkte, farklı bir modelde sanki. Aynen öyle, farklı bir model.
Ben göstereyim. Bende de böyle kalemler var.
Hı hı.
Göstereyim süslerini. Şöyle bir de bunu da yapmıştık. İsmim yazıyor. Bunu ben eski sınıfıma yapmıştı annem.
Evet. Ayraç o.
Evet, ayraç yapmıştık.
Abla
Efendim.
Tahtadan ayraç yapılmış.
bana kaç
Al.
Muhammed Arif ne yapacaksın kağıdı?
çizeceğim.
Ne çizeceksin?
Merhaba demiş.
Meryem Azra Demir mi çizeceksin?
Bu aralar benim ismimi taktı.
Sürekli Meryem söylüyor, Meryem Azra söylüyor.
Ona ismini sorduğunuzda Meryem diyor.
Şöyle kelebek var.
Evet.
Şöyle kelebek var ama ağzı bozulduğu için o şey oldu.
Buralarda Mehmet Ali
Biraz şöyle.
Muhammed Arif mi diyeceksin?
Evet. Şurada kalp var böyle. Kalp şeklinde.
Hı hı. Harika.
Bir sürü yaptım.
Onların hepsi keçeden mi yapıldı?
Evet, keçiden yapılıyor. Bir de pomponlar var böyle. Ağaç yaptım böyle pomponlarla.
Çok güzel. Güzel.
Galiba biraz daha var orada. Göstereyim.
Bir dakika. Çünkü içinde biraz daha şeyler var da böyle makas koydum içine, onu da göstereyim.
Bekliyoruz. Hı hı.
Böyle uçlu kalem koydum, bir silgi koydum.
Kalemliğimizin içinde bunlar var. Tebrik ediyoruz. Güzel uğraşlarda bulunmuşsunuz. Zeynep Nida Ramazan'dan bahsetmişti videomuzun başında. Hani Ramazan da geldi. Ramazan ile alakalı neler yaptınız? Bir çalışmanız var mıydı?
Balkona bir şeyler astık.
Onları da gösterelim o zaman izleyicilerimize. Tamam, hemen şimdi onu da gösteriyoruz.
İşte görsellerimiz bunlar arkadaşlar. Böyle bunları yaptık işte.
Ama biz bunu yaptık.
Ramazan'da şöyle ben küçük yazmıştım. Ondan gözükmeyebilir, yakından çekebiliriz.
Bakın bunu yaptık.
Burada 11 ayın sultanı, sultana hoş geldin. Hoş geldin ey şehir Ramazan.
Yaşasın Ramazan var.
Yaşasın Ramazan.
Hadi Ramazan'ı kutlayalım.
Hı hı.
Yaşasın yaptık. Oley yaptık. Böyle şeyler, pomponlar vardı. Biz de böyle süsledim. Yaşasın oley var işte. Yaşasın Ramazan var.
Hı hı.
Hoş geldin Ramazan ayı yazdık. Yaşasın Ramazan geldi yazdı. Oruç zamanı sahura kalkalım yazdık.
Ramazan ayı ile alakalı yapmış olduğum çalışmaları da göstermiş olduk arkadaşlarımıza. Bir de sizler genelde böyle yemekler falan yapıyordunuz.
Evet.
Lahmacun videomuz gayet hoş karşılanmıştı.
Size göstereyim mi?
Hatta davette de bulunmuştuk.
Evet.
Bu haftalarda ne yaptınız peki?
Göstereyim mi?
Bu iki haftada?
Okuyayım mı size?
İki şey yaptık.
Okuyayım mı
Hı hı.
Bir işkembe
size?
Muhammed Arif, bir saniye Meryem Azra, özür diliyorum.
yaptık.
Muhammed Arif bir şey mi söylüyorsun?
Evet.
Ne söylüyorsun?
Okuyacağım bu yayı.
Peki.
Şimdi o yayı seviyordum. Onlar benim canımdı. Onlardan acı biliyordum. Onlar düşüyordu. Yemek yapıyordu orada.
Evet. Çok teşekkür ederiz Muhammed Arif okuduğun için. Şimdi ablalarına geçelim istersen. Ablalarımız güzel güzel renkli boyalarla ve sözlerle Ramazan'ı karşılamışlar.
Benim iki tane var.
Evet.
Benim iki tane var.
Tebrik ediyoruz. Bir de yemek yapmıştık.
Benim
Ne yaptınız yemek olarak?
Yemekler. Ben söyleyeyim, bir işkembe yaptık, bir de dolma yaptık. Bu arada dolmada Muhammed de var. Çok konuşmuş olabilir.
O zaman hemen gösterelim.
Merhaba.
<laughs> Merhaba. Galiba dayanamamışsın Muhammed Arif. Sen de dolma doldurmaya, sarma sarmaya başlamışsın. Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor.
İyi mi gidiyor?
Evet.
Sen sarma mı sarıyorsun? Nasıl yapıyorsun peki, gösterebilir misin bize?
Tamam.
Tamam, anlat bakalım.
Bunu alıyoruz.
Evet.
Buraya koyuyoruz.
Tamam.
Sonra buraya koyuyoruz.
Hı hı.
Sonra buraya kapatıyoruz.
Evet.
Sonra masaya koyuyoruz buraya.
Tamam. Ondan sonra
Ondan sonra bunu bir yapıyoruz böyle.
onu doldurmuşsun zaten. <laughs>
Bunu bir yapıyoruz böyle.
Evet.
Kapatıyoruz.
Sonra
Yiyoruz.
<laughs> nasıl yiyorsun? Böyle mi yiyorsun? Ama da o pişmemiş ki.
Pişince de yiyecek.
Sen pişmeden mi yiyorsun?
Evet.
Güzel mi oluyor?
Hı hı.
Tamam. Çok teşekkürler Muhammed Arif. Bize anlattığın için. Görüşmek üzere.
Bye bye.
Dolma videomuzu gösterdik. Daha sonrasında hemen böyle işkembe ile alakalı fotoğraflarımız vardı.
Onu da gösterelim.
Onda videomuz yoktu, fotoğraflarımız vardı. Hemen gösterelim böyle arkadaşlarımıza. Başka ne kaldı? Başka Zeynep Nida'nın hafızlığı kaldı.
Evet.
Ama bu aralar artık bir sayfa bir sayfa ezber yaptığı için videomuza ona yer vermeyeceğiz.
Evet, biraz fazla oldu.
Ama kısa bir sure ile, evet kısa bir sure ile istersen kapanışı yapabiliriz.
Hangi?
Zeynep Nida fark etmez, kısa bir sure oku bize. Süre demeyelim bu kez, sure diyelim. Evet, geçen videomuzda süre demişim. Meryem Azra uyarmış beni.
Al bunu.
Evet.
Güzel de olmuş. Teşekkür ediyorum bu arada Meryem Azra uyarın için.
Şey,
Evet, istersen kısa bir sure okuyalım.
Meryem için Kul Allahu Ehad'i okuyacağım, İhlas Suresini.
teşekkür ederim.
Tamam.
Ben de onu bildiğim için.
Çünkü Meryem biraz onu da biliyor.
Evet.
Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahus samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad.
Sadakallahul azim. Rabbimiz muhakkak doğruyu söylemiştir.
Bu arada ben müzik çalacaktım ama ne çalacağımı bilememiştim.
Ama söylemiştin bize. Hayat bayramı olsa olacağını söylemişsin. Demek ki unutmuşsun. O zaman şöyle yapalım. Haftaya artık.
Evet.
Hayat bayram olsa eserini bizim için çalarsın.
Çal.
Çok teşekkürler arkadaşlar. Bu iki haftayı da bu şekilde değerlendirmiş olduk.
Evet.
Arkadaşlarımızla da paylaştık neler yaptığımızı, okumuş olduğumuz kitapları, yapmış olduğumuz etkinlikleri, Ramazan ayını karşılamamızı, hatta yapmış olduğumuz yemekleri de paylaştık arkadaşlarımıza.
Evet.
Bir de sürpriz olarak Muhammed Arif'i de bu haftaki videomuza konuk etmiş olduk.
Bir de bir şey söylemek miyim?
Tabii ki.
Videomuz da vardı iftarda. Onu da izleyebiliriz.
Aa doğru. İlk iftarımızın videosu da vardı. Onu da arkadaşlarımızdan paylaşmış olalım. Evet, son 5 dakikamız.
Evet.
İlk iftarımız.
Evet.
Neler hissediyorsunuz?
Ben aç yani.
Aç.
Acım yani.
Evet.
Ama
Peki. İlk defa tutuyorsun oruç Meryem.
bizim işimiz yok.
Yo, ben tutuyordum ama eskiden yarım gün tutuyordum.
İşimiz.
Yarım gün yani bu yıl ilk defa ilk orucumuz ve tam tuttun.
Şimdi tam tuttum. Tam.
Hı hı.
Zeynep, senin ilk orucun mu?
Hayır.
Sen daha önce tuttun mu hiç?
Evet.
Tam gün tuttun.
Çoğu zaman tam gün tutuyorum.
Ay bizim işimiz yok.
Aferin, tebrik ediyoruz. Neler hissediyorsun?
Şeyimiz.
Aç.
Bir şey diyebilir miyim?
Sen de açsın. Evet.
Bir de Muhammed sabahtandır gözümüzün önünde yemekler yiyor.
Daha çok hayır kazanıyorsun. O yüzden öyle yapıyor değil mi Muhammed Arif?
Evet.
Daha çok hayır kazansınlar diye gözlerinin önünde mi yiyorsun sen? Peki ne için yiyorsun?
İçim bitiyor.
Bak geleceğim şimdi.
Afiyet olsun. Peki arkadaşlar, Allah kabul etsin.
Teşekkürler.
Birazdan
Hoşçakalın.
Bay bay.
ezan okunacak.
Evet.
Herkese hayırlı iftarlar diyoruz.
Evet.
Videomuzu bitirirken ben ama şöyle bir duada da bulunayım. Rabbimiz hayırlı bir şekilde, kazasız belasız bir şekilde Ramazan bayramına da inşallah bizleri kavuştursun ve bu koronavirüs belasını da inşallah def eylesin. Hem şehrimizden hem ülkemizden hem de tüm dünyadan inşallah kurtulmayı bizlere nasip eylesin ve ders çıkarmayı da bizlere nasip eylesin Rabbimiz. Çünkü insanlık olarak maalesef bazı zaaflarımız olabiliyordu, günahlara dalabiliyorduk. İnşallah bunlardan ders çıkarmış olarak Ramazan bayramına da kavuşmuş oluruz diyerek bitirelim. Allah razı olsun. Hoşça bakın zatınıza, hoşça kalın. Muhammed Arif, sana da teşekkür ediyoruz konuk olduğun için.
Ama şarkı söyleyeceğim.
Öyle mi? Hadi bakalım şarkımdan bitirelim o zaman videomuzu.
Ceveni ona cini seviyor. Onlardan benim canımdan üstüne artıyor. Ona da gelini çok seviyor. Onlardan seni seviyor. Onlardan bir başını alıyor.
Harikasın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Kendinize iyi bakın.
Size.